Ben kararımı vermek istiyorum. Olumsuz. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Nasıl sohbet etmediniz, merhaba demediniz ya birbirinize?
Ya Esra Hanım dedim işte hani olmaz hani bir şey hiçbir şekilde de aslında hani moralim de bozuk benim şey olarak.
Niye bozuk?
Ya şimdi ayın 12'sinde, bu ayın 12'sinde bizim 4 ay olacak. Ben 4 aydan beri buradayım. Hep olmuyor. Yani rüyamda görüyorum artık gelin olduğumu. Hani artık zoruma gidiyor. Hani derler ya rüyanda görürsün diye. Hem şey oldu yani git gel.
Bir saniye.
Hani sizleri seviyorum. Hani sizden bir şeyim yok ama artık hani yeter ya. Şey de oldu hani.
Kıyamam ben sana.
Şimdi bir saniye, sen hep rüyanda gelin olduğunu görüyorsun.
Hı hı.
Hayırlara çıksın inşallah. Ama gerçek hayatta olmuyor. O yüzden de yasta mısın?
Olmuyor. Yok ondan değil ya, moralim bozuluyor bilmiyorum işte. Saçlarım da her gün fön her gün baş, onlar da koptu. Hani benim için görüntü çok önemli. Kadının da biliyorsunuz hani saç çok önemlidir. Psikolojisini de etkiliyor bu yönden. Öyle işte yani. Sizi yoksa çok seviyorum. Hani ailem gibisiniz de olmuyor. Olmasını
Esra abla.
Saçın mı kopuyor?
istiyorum, olmuyor.
Ağlama ya, kıyamam sana. Ayça, ağlama.
Esra abla, ben bir şey söylemek istiyorum da.
Hep olmadık insanlar geliyor.
Efendim bir saniye, ben anlamak istiyorum da şimdi Ayça ağlayınca hepimize bir komik geliyor. Çünkü gerçekten hani diye ağlıyor. Saçın kopuyor, karşına talibin gelmiyor ama
Hep olmadık insanlar geliyor. Ben marjinal birisini istiyorum Yusuf Bey gibi. Yani öyle bir baba olsun, duygusal biri olsun.
Allah'ım, ambulans. Yusuf Bey gibi mi?
Ya örnek veriyorum ben size hani böyle bu şekilde diye ama hep nedense hiçbir yönden uymayan geliyor bana.
Bir saniye, o zaman ben bir Engin Bey'i uğurlayabilir miyim ya? Ama Engin Bey'e fırsat da vermiyorsun tanıma fırsatı. Belki adam marjinalin dibi.
Ya
Nereden biliyorsun? Tanıdık mı? Sohbet ettin mi?
bir laf var ya, görünen köy kılavuz istemez diye. Hani hissedebiliyorum artık bazı şeyleri.
Yani görür görmez diyorsun ki bu benim hayatımın aşkı, bu benim değil.
Ayça, bence bir dene, bir çay iç. Lütfen beni dinle. Bir dene, bir çay iç.
Şimdiye kadar hep içtim Dürdane, hani kimseye
Şimdi
Ben sizi
kırmadım.
Ayça aslında çok duygusal birisi.
uğurlayacağım ne olur. Çok teşekkür ediyorum. Alkışlarla uğurluyoruz. Böyle buyurun.
Kusura bakmayın. Ben
Öyle ayıp ama yani.
ama şimdi Esra Hanım doldum artık, doldum. Yani doldum artık. Hep bir şeyler oluyor. Ya zaten hani buraya geliyorum evlenmek amaçlı. Herkes diyor ki orada yorumcu musun? Sen bir sürü yorumlar geliyor. Geçen gün de Şendoğan Bey de dedi seni kimse sevmiyor diye. O da zoruma gitti benim. Artık en sonunda böyle oldum, kusura bakmayın.
Esra Hanım, Ayça aslında o kadar duygusal bir yapısı var ki. Yani dışa, bilmiyorum. Şimdi seyirciler genelde çok ön yargılı konuşuyorlar. Benim hakkımda olsun, Ayça hakkında olsun. Bizi ne kadar tanıyorsunuz ki siz ön yargılı konuşabiliyorsunuz?
Yani duygusuz bir insan değilim ben.
Ayça'yı ben 2 yıldır tanıyorum. Yemin ediyorum size, ben gözü kapalı Ayça'ya o kadar güvenirim ki. Onun iç dünyası o kadar temiz, o kadar iyi niyetli ki Ayça'nın. Hani görüntü olarak biraz Yeşim Hanım dediği gibi otoriter duruyor. Biraz hükümet kadını gibi duruyor.
Güçlü olmam lazım. Öyle şey bir insan olursa bu da olmaz.
Aslında çok yufka yürekli, çok iyi niyetli birisi Ayça.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Ben bir ara burada böyle bir bayanı ağlatmışlardı. Çok sinirime dokunmuştu.
Biraz ses açabilirim.
İnsanların enerjisini düşürmek kadar insana yapılabilecek en kötü şey budur. Yani katletmektir bir insanın enerjisini düşürmek. Yani enerjisini sıfıra indir. O Şendoğan Bey tamam haklı olabilir. Ben %100 Ayça'ya haklı da demiyorum. Ama bir bayana bu şekilde davranmak... O gün ben de izledim evden yayını. O günden sonra dikkat ediyorum Ayça'ya. Ayça'nın psikolojisi bozuk.
Sağ ol.
Buraya gelmek istemiyor. Hep bize Ayça gelecek misin diyoruz. Gelmek istemiyorum diyor. Saçı hep aynı saçtı. Ama saçı artık batmaya başladı. Uzun süreli gelmesi batmaya başladı. Çünkü neden? Kendini iyi hissetmiyor.
Sana niye kimse gelmiyor falan
İşte budur. Yani
Locada yani sevilmediğini mi düşünüyorsun?
vesaire. Ya böyle fazla olunca hani sanki boşuna orayı işgal ediyormuşum. Kimse de bana...
Hayır, hayır. Locada sevilmediğini düşünüyor musun? Yani buradaki
Bir şey
Yok,
arkadaşların sana bunu
söyleyebilir miyim?
ben arkadaşlarımın hepsini çok
Bir şey söyleyebilir miyim?
hissettiriyorlar mı?
seviyorum.
herkes seviyor Ayça'yı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Seviyorum hepsini. Bir şikayetim yok arkadaşlarımdan.
Ayça ablacığım, ben bir şey soracağım. Biz seninle ilk tanıştığımızda herkes kimse konuşmaz, düşman olur diye. Şu anda Ayşe benim keşke öz ablam olsa diyorum. Ve bir şey sormak istiyorum. Ya akan bir damla gözyaşının hesabını kim verebilir? Kim boşa ağlayabilir?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Önce bir tanıyalım.
Esra abla.
Dış görünümü çok sert. Dış görünümü çok sert olabilir. Benim de simam çok sert. Ama Ayşe ablayı tanınca öyle birisi olmadı zaten belli oluyor.
Ben de bir şeyler söyleyebilir miyim Esra abla?
Pardon, konuşabilir miyim?
Ben ilk çıktım.
Tek tek, tek tek.
Esra Hanım.
Esra Hanım, benim.
Tabii bir önce şeye söz verebilir miyim? Buyurun buyurun siz Nergis.
Ha?
Benim. Çok teşekkür ederim. Aynı fikirdeyim. Ayşe Hanım yoksa bir eksiğimiz var. Arıyorum nerede Ayşe diye yemin ediyorum. Allah için çok seviyorum. İnşallah her şey iyi olur.
Teşekkür ederim.
Hayır ben.
Senin için de.
Kalbini ferah tut. Gül yüzlüm
Sağ ol.
Merak.
maşallah.
Esra abla, yani canlı yayına ilk çıktığım gün Ayça abla benim için de yorum yapmıştı. Ben bunu kesinlikle hiç kötü algılamadım. Yani herkese yorum yapabilir. Ben yani hiçbir şekilde kötü anlamda yorum olarak algılamadım.
Bir de herkesin bir tarzı var. Şimdi kimi olumsuz bir yorum yapar. Belki olumlu bir sözü bile öyle negatif söyler ki siz onu olumsuz olarak algılarsınız. Hani Ayça ben de yorum yaptığında ben gülüyorum sadece.
Yok.
Tebessüm ediyorum çünkü bana Ayça komik bir kadın geliyor.
Çok tatlı bir oğlu var. Resmini de bize gösterdi.
Esra Hanım.
Tarzı öyle.
Esra Hanım.
Buyurun.
Ben kendime ait evim var.
Evet.
Emekliyim artı çalışıyorum da. Eğer beni ego yapmazsa ilkokul mezunu diye kendisinin çocuğuna ben abilik yapabilirim.
Ben
Ayça'cığım, Ayça.
teşekkür ederim Nihat Bey'e de benim yaş kriterim var ama. Çok teşekkür ediyorum.
Bir saniye. Yaş kriterim var. Kaç yaşındasın?
36.
36. Nihat abi siz kaç yaşındaydınız? Ha? 54 yaşındasınız.
Ben teşekkür ediyorum size.
Mikrofon alın. Ha.
Ben 54 hissetmiyorum. Hiçbir içki, sigara gibi falan alışkanlıklarım yok. Süper süper spor yapıyorum yani sürekli.
Süper spor.
Evet. Yani şeyde 4 kategoride yüzüyorum, koşuyorum, her türlü spor yapıyorum.
Şimdi bak. Öyle mutsuz bir anında öyle güzel bir şey söylendi ki değil mi? Yani onuru olur insan, mutlu olur.
Ayça.
Sen de gene suratla. Yaş kriterim var benim ya.
Ayça'cığım. Ayça bir çay iç.
Aa, benim yaş kriterim.
Bak ben
Ayça.
Ama yaş kriterim var Esra Hanım.
Ayça.
Hani o kadar da olmaz. Hani ben teşekkür ediyorum beyefendiye de.
Esra Hanım biraz daha genç istiyor Ayça da.
Ayça bir şans ver bence.
Genç istiyor.
Niye sen böyle katı davranıyorsun ya? Bir şans ver.
Evet katı. Ondan sonra da benim talibim gelmiyor.
Çok katı. Bak.
Önceden katı Esra Hanım, önceden
Ben rüyamda görüyorum.
Ayça.
katı davranmadım, bu duruma düştüm ben. O yüzden şimdi dikkat ediyorum.
Hangi duruma düştün?
Baksanıza hiç hoş bir şey değil yani. Hani çocuğumla birlikteyim, hani tek başınayım. Allah'tan ailem var ama yok yani hiç güzel bir şey değil bu.
Esra Hanım.
Ben mutsuzum o yönden.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Ya bu kadın anlayınca bana...
Ayça kız evi naz evi derler ya.
Esra Hanım.
Kız evi naz evi derler ya. Ayça biraz öyle.
Evet Nihat abi şahane bir teklif yaptı ya.
Ben teşekkür ederim ama işte olmaz.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Artık dikkat etmem lazım.
Rüyan çıkıyor işte bak.
Esra Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, buyurun Harun.
Ben Ayça Hanım'la bugün tanıştım. Bugün tanışma fırsatım oldu. Çok düzgün bir insan olduğu belli ama ben şunu söyleyebilirim Ayça Hanım için. Çok da üzülmesin yani. Buraya devamlı gitsin gelsin. Biz onu hep görelim. Çok da üzülmesin bence.
Şimdi şöyle bir şey var. Hakan Bey burada değil de bana geçen geldi, kulağıma eğildi. Yangında dedi ilk kurtulacak şey sensin dedi bana. Yani şey demirbaşı gibi hissetmeye başladım o yönden kendimi.
Yani ben çok üzülmenizi istemiyorum açıkçası.
Ayça.
Üzülmenize gerek yok bence.
Peki bir şey soracağım. Şunu merak ettim. Acaba yanlış anlamış olabilirsin. Yani yangın olmayan...
Yok özellikle şey yaptı, eğildi. Niye dedim ben kurtarırım? Sen dedi bir sürü şey biliyorsun dedi. Sen gidersen her şey batar dedi.
Ay çok çılgınsın ya.
Esra Hanım, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun Sonya.
Buradayım.
Söyleyin Güner ablacığım.
Bak şimdi canımsın bak. Sen beni iyi dinle. Ben yaşımı biliyorsun, ben boş yaşamadım.
Hı hı. Sizi de çok seviyorum.
Sana söylüyorum.
Evet buyurun.
Şimdi bu beyefendiyi sakın yabana atma. Armudun çöpü, üzümün şey deme. İnsanlar konuşarak ruhu tanır. Karşıdan görerek tanıyamazsın. Herkesin bir maskesi var. Beyefendiyle konuş, konuşarak içindeki akıttığı suyu. Tabii. Sakın ha.
Ya önceden öyle yaptım da Esra Hanım şimdi dikkat etmem lazım.
Ne?
Önceden diyorum hani bir tatlı söze kandım hani diyeyim ben size.
Lütfen. Lütfen.
Olmayacak duaya hani amin dedim ben. Ama şimdi artık dikkat etmem lazım.
Ayça'cığım lütfen
Sen
Ayça.
Ben
beni dinle.
olacak duaya şu anda amin bile
korkuyorum da.
Bak
demiyorsun.
Ayça.
bir tanımaya çalış.
Bir şey.
Eğer ruhunu da görebilirsen ne mutlu.
Peki.
Tanış. Belki önünde mutluluk seni bekliyor. Tepip geçebilmiş olursun.
Seba telefon hattındaymış. Aa, Seba.
Merhaba.
Hoş geldin, hayırdır?
Teşekkür ediyorum. Ayça gözyaşlarına dayanamadık. Benle Hakan izliyorduk. Çok üzüldük. Onun için aradık. Ayça'cığım.
Wow.
Ayça'cığım.
Seba ben de seni çok severim. Sen de çok güzel bir annesin. Onun da oğlu var ya o yönden hani.
Teşekkür. Senin gözyaşlarına ben kurban olayım. Öyle ağlama. Senin oğlun izliyor seni. Her zaman söylemişim sana da. Sen çok iyi bir annesin.
Ama çoğu şey yapamadım ben işte Seba. Ona bir yuva kurup yani kendi evimiz olsaydı. O yönden de üzülüyorum. Ona sözüm var çünkü Esra Hanım.
Ne sözün var?
Canım benim hiç ağlama. İnşallah her şey çok güzel olacak.
Ayça.
Yani eminim ki Rabbim herkese gönlüne göre verecek. Benim de oğlum yani senin oğlun yaşta her zaman da sana söyledim. Ayça dedim sen çok iyi bir annesin. Oğlun için de her zaman mücadele ettin. Bak ne güzel, ne kadar güzel oldu benim için. Ben her şeyi istediğim gibi yürüyor. O kadar mutluyum ki. Ve bundan eminim de sen de çok mutlu olacaksın.
Ya bu ay.
Hiç ama hiç ağlama. Çocuğun çok üzülüyor. Hakan da burada çok üzüldü.
Bak biz de bekarız, biz de evlenemedik. Ne var bunda?
Bak dinlemiyorum. Ne diyor?
Biz de evlenemedik, biz de bekarız.
Herkes ağlamaya başlıyormuş Esra Hanım.
Ay kimse ağlamasın da.
Kıyamam.
Seba çok teşekkür ediyorum yayına bağlandığın için.
Rica ediyorum. Çok
Seba seni öpüyorum.
Hakan'a da
Teşekkür ederim aradığın için.
sevgiler söylüyorum. Bak Eda diyor ki hayatımda bu kadar güzel ağlayan bir kadın görmedim diyor.
Teşekkür ederim.
Sen ağlayınca bana gülme geliyor ya.
Ama ne yapayım ben ağlamam böyle.
Çünkü bedenen kendini bırakıyorsun ya.
Çöküyorum işte, çökmüş halim.
Çökmüş halin.
Hı hı.
Gel gel tontonum benim ya. Bak Banu Alkan.
Esra Hanım.
Tamam ağlama, güzel olacak. Neşeli ol. Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Ayça, Esra.
Sizin sayenizde oluyorum zaten.
Tek başına orada oturacakmışsın.
Hayır, Nihat Bey, ben...
Orada.
Ayça.
Yıllar sonra bile hiç kimseye söyleyemedim. Bu sevdayı kalbime gömdüm ve sen öldün. Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor. Hastayım Hiç kimse bilmiyor.
Aa, ben anladım. Şefkate ihtiyacı var biraz, değil mi?
Evet.
Esra Hanım.
Ay çok da... Efendim. Ha, buyurun. Hemen bir veteran.
Nihat Bey diyor ki yalnız oturmasın, yanına gitsem olur mu?
Peki şu an herhalde yalnız oturmak istemiyorum. Ağladıkça da rimelleri aktı. Hiç talipleri de kapandı. Gelmeyecek kimse. Efendim dün canlı yayında yayının son dakikalarında Neşe, Burak ve Yunus Emre üçlüsü sürekli bir şeyler konuşuyordu. Dün neler yaşandı bir hatırlayalım, bu konuyla ilgili konuşacaklarımız var. Neşe ve Burak arasında sanırım buzlar eridi. Sohbete konuşmaya başladılar. Bak zaman içerisinde birkaç saat içerisinde her şey değişti. Ne konuşuyorsunuz?
Daha sonra açıklasak Esra Hanım.
Bu çok yanlış anlaşılacak bir cümle.
Bizim arkadaşımız birisine aşık orada. Burak. Şimdi söyleyemem daha.
Daha sonra açıklasak Esra Hanım.
Neşe nerede Neşe? Neşe nerede? Heh, görmüyorum yerin değiştiği için. Burak kime aşık?
Cansu'ya.
Anlamadım.
Cansu'ya mı aşıksın? Cansu şu anda burada değil. Fotoğrafını bir ekrana getirelim.
Şimdi Esra Hanım, ben Neşe arkadaşımızla başka bir şey konuşuyordum. Yani onu kimse yanlış anlamasın. Benim arkadaşımız, biz bir sosyal medya üzerinden ufak bir şaka yapmıştık. Ben Neşe'yle beraber bir şaka yapmıştık.
Kime şaka yapmıştınız?
Hatta arkadaşımız Eray da vardı. Hani biz birbirimizle kendi aramızda yapıyoruz.
Okey oynuyorduk internette, Face'te.
Evet.
Orada şakalaştık. Ondan sonra Burak benim kalbimi kırdı. Hakaret etmeye başladı. Ondan
Hakaret öyle şey değil yani, yanlış anlaşılmasın.
Peki Cansu ile aralarında ne var?
Cansu dün beni aradı.
Evet. Dün.
Evet, dün. İşte locadan kimseye söyleme. İşte Burak'la konuşuyoruz. Oraya geleceğim, bana talip olacak. Bir hafta içinde nişan takacağız. Bir ay içinde evleneceğiz. Yanımda Selin de vardı.
Evet.
Selin de vardı yanımda.
Selin.
Evet, Cansu.
Cansu önce beni aradı, Neşe'ye ulaşamamış. İki defa aradı hatta. Çok önemli konu anlatmam gerekiyor dedi. Ben telefonumu Neşe'ye götürdüm. Yanında ben de vardım Neşe'nin ve Cansu aynı Neşe'nin söylediği gibi konuştu.
Burak'la birbirimize aşığız mı dedi?
Evet, evet.
Burak.
Esra abla ben bunu söylemeyecektim. Ekibe anlattım sadece. Cansu telefonda
Dün canlı yayında konuşuyordunuz ama. Yunus Emre bugün hasta olduğu için de gelemedi. Canlı yayında konuşuyordunuz. Biri var, birine aşık dedi. Süreden dolayı işleyemeyeceğimiz için bitti.
Benim dün akşama kadar haberim yoktu. Hani Cansu söyleyince benim haberim o.
Yoktu.
Hatta şoka girdim. Ben başka birinden şüpheleniyordum.
Evet.
Ben bunu açıklamak istemiyordum.
Şüphelendiğimiz arkadaşı öğrenebilir miyiz?
Cansu bugün sinirimi bozdu. Gerçekten bozdu. Beni yalancı durumuna düşürdü.
Bir dakika, bir dakika.
O yüzden söyledim.
Nasıl yalancı durumuna?
Ekip